Şimdi ne yapacağız? Bafra nokulu yapacağız. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Bakın burada üzüm var. Kuş üzümü, kuş üzümü değil bu, normal üzüm.
Sultani.
Sultani üzümümüz var. Bu evet kuru olmasın diye, nokulun içinde de pişerken daha böyle dişe sert gelmesin diye biz bunu suda beklettik, süzdürdük.
Kuru üzüm.
Şimdi hepsini böyle güzelce harmanlayacağız. Bir iç harç yapacağız. Ve burada da mükemmel bir hamur yoğuracağım size efendim. Hamur yoğurmak bizim işimiz. Çok severim hamur yoğurmayı.
Evet, evet.
Hemen malzeme listesini sayıyorum efendim. Serpil'cim de o arada cevizlerimizi ince ince kıysın efendim. Bir adet yumurta, bir adet yumurta sarısının üzeri için kullanacağız. Bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir su bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı toz şeker, bir <laughs> paket kuru maya ve tuza ihtiyacımız var. Bu kadar enerjiyiz efendim. Bakın şıkır şıkırız. Tarif listesini sayarken arasına sürmek için yarım su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı tereyağı. İç harcı için efendim 2 su bardağı kuru üzüm sultani olacak. Bakın böyle altın gibi ya, çok tatlı bir rengi var. 2 su bardağı ceviz, 1 su bardağı da toz şeker iç harcında kullanacağız. Hemen hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. 15-20 dakika bekleteceğiz. Biz zaten kenarda yoğurmuştuk hamurumuzu böyle. Çok mayalanmasına gerek yok. Çok mayalı bir hamur değil efendim. O da burada şöyle dursun. Şimdi bir yoğurmaya başlayalım. Evet efendim. Bakın 1 su bardağı yoğurt. Bismillahirrahmanirrahim. 1 su bardağı süt. 1 su bardağı sıvı yağ. Aman Allah'ım çok şükür. Şöyle hemen buraya koyuyorum. Şurada şöyle bir karıştırıyorum. 2 adet yumurtamız var. Birisinin sarısını hemen üzeri için ayırayım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şunun için alayım, pardon. Çok tabak oldu gözümün önünde. <laughs> Ne yapacağımı şaşırdım. Şöyle sarımızı ayırdım. Tek elle yumurta kırabilir misin?
Tabii. Tabii kırarım.
Kırar mısın? Getir Serpil, tek elle yumurta.
Tabii yumurta kırmayı severim ben.
Tek elle.
Tabii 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 tabii.
Tek elle.
Tabii. Sen zannediyorsun ki bir sensin becerikli yani, ben değilim değil mi?
Kırarsın. Tamam da getir, tamam da.
Tamam. Getir yumurtayı.
Getiriyorum da.
Vallahi mi?
Tek elle kıracaksın.
Tam hoşuna giden var.
Baba atıp tuttun.
Ulan.
Atıp tuttun abicim. Yedin ayvayı. Bab.
Ya.
Ne diyoruz? Evet efendim. Televizyon ekranlarında Kont Adnan yumurta kırıyor ama tek elle.
Yumurta kırmayan erkek. Tamam.
Tek elle.
Yok, yumurta kırmayan erkek yaşamasın ya.
Ve ben şu iç harcımı ziyan etmeyeyim. Şöyle kenara bir küçük kase versene Serpil'ciğim.
Yemek yemesin, aç kalsın.
Tek elle yumurta kıracak.
Evet.
Sizin için özel yıkadım.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Buraya değil, burayı vermem.
Şuraya.
Buraya.
Buna.
Ha.
Tabii.
Vallahi kırdı ama dağıttın.
Millet neleri dağıtıyor. Biz yumurtayı dağıttık, çok hoş. <laughs>
<laughs> Ya çok iyisin. Ama
Zarar var mı? Kabuk içine düştü mü?
Hayır.
Bitti.
evet, evet, kabuğu içine düşürme.
Bulamazsın.
Helal olsun. Vallahi, vallahi helal olsun.
Bulamazsın.
Ben bunu bunun içine koyacağım. Fazla olsun. Ziyan olmasın. Allah.
Ben çok yumurta kırarım. Peynirli yumurta yaparım. Özel.
Ama tek elle.
Benim.
Helal olsun. Gerçekten beni şu an şaşırttınız Adnan Bey. Helal olsun.
Evet. Sen de beni şaşırttın.
<laughs> Karşılıklı böyle, karşılıklı böyle şaşırıyoruz.
Dedim ki bu Nermin bunları beceremez ama meğer ellerinde kaç marifet varmış. <laughs> Vallahi bravo. O mısır ekmeğinin üzerine o parmak izlerini nereden öğrendin onu? Gezdin mi Karadeniz'de, gördün mü orada? Eskilerden mi öğrendin? Doğru söyle.
Ben o şeylerde annemle alıyorum dedim ya, fırın ekmeklerinin üstünde görüyordum o baklava desenlerini.
He. Anladım. Ondan.
O gözümde bir aşina olmuşum yani çocukluktan.
Yok şimdi o hamur yoğururlar ya, bir de böyle parmak izleri kalır.
Heh. Tabii o kalacak aynen.
Eskiden. Evet, onun özelliği o.
Ya.
Takdir ediyorum vallahi.
Ya yani araştırıyoruz efendim.
Vallahi. Armut dalda asılsın, Nermin Hanım nasılsın? Bu senin yemeklerinde kastelere basılsın.
<laughs> Çok iyi.
Başka ne yapayım sana?
Kastele.
Tabii canım, ne yapacaksın? Allah razı olsun.
Sabahtan beri pişiriyorsun, daha bir lokma bir şey yemedik. <laughs> Geleli beri çay içiyoruz.
Ne dedi?
<laughs> Vallahi Çaykur'dan anlaşman mı var, neyin var?
Ne dedi?
Yarım saat hazır.
Sabahtan beri diyor pişiriyorsun ne bir lokma bir şeyini de dur. Çay demledim sana da. Pişiyor bunlar da, bak pişiyor.
Bana bak şifrem.
Hacı, hacı gel bakalım fırında ne var.
Nermin bu kahve fincanları bana bakayım ben onlara. Aa, inanmıyorum ya.
Bak, bak. Pişiyor kar.
Lafımı geri aldım.
He, tamam, tamam.
Lafımı geri aldım.
<laughs> Pişiyor yetiş.
Kabahat sen dediği kabahat fırını yapan da keş pişiriyor.
<laughs> Çok iyi. Evet arkadaşlar, hemen sevgili izleyicilerim tarifime dönüyorum. İçerisine sirkemizi ilave ettik. Şekerimizi ilave ettik. Burada bakın kuru mayayla tuzumuz kaldı. Bunları en son aşamada ilave edeceğimiz için hatta tuzunu da koyabiliriz. Çünkü mayayı unla vereceğim. Tuzu da şöyle çok fazla koymuyorum. Şu kadar benim için kafi. Tuzu da verdim. Ve güzelce şöyle bir çırptık. Sarısını üzeri için ayırdık. Ve unumu ilave ediyorum. Sizde de var mıdır nokul? Sever misiniz sizin oralarda?
Hangisini?
Bu tarifi nokul diye geçiyor. İçerisi böyle bol cevizli.
Tabii.
Samsun ve Sinop'ta yapılıyor daha çok.
Tabii tabii tabii. Zaten düzergah aynı. Karadeniz düzergahı. Bu her tarafta yapılır da isimleri değişik. Mesela kuru üzüm bizim orada hoşaf yaparlar. Ramazan'da çok makbuldur.
Evet, nasıl güzel olur soğuk.
Hoşaf. O şekerli makarnala beraber ne giderdi biliyor musun?
Heh, tabii. Mis.
Ondan ben şimdi bir ara ben televizyon programı yaparken şekerli makarna yerdim, hoşaf yerdim.
Heh.
Şeker.
Altta bir lokantacı var. Derdim ona ki sen gitme. Ben sana yoğmiyeni vereceğim. Sen bir tencere lahanalan sen gitme yani eve gitme derdim.
Ne derdin, sen gitme. Tamam.
Sen dedim bana bir tencere şekerli makarna yap, bir tencere hoşaf yap. Sahurda hoşafla şekerli makarna yiyoruz.
Televizyondan da bağırıyorum.
Un az geldi aşkım.
Şekerli makarna ve hoşaf yiyenin her zaman güçlü ve sağlıklı olur. Asla kilo yapmaz. Kilo aldırmaz. Derken bir gün Trabzon'a gittim. Bir yaylada bir şenlik var.
Evet.
Bir tane hanımefendi geldi.
Heh.
Bizi de çok seviyor şarkılarımızdan.
Tamam.
Dedi ki falan hanımefendi sizi görmüyor. Tabi buyursun dedim, bir hanımefendi geldi ama benden uzun böyle 1.90 boyunda var. Kilo da yani ben uzun boylu, kısa boylu, gönlü güzel olsun insanların.
Sever misin uzun boyluları?
Hanımefendi de bir de kilolu yapılı yani böyle. Ben de dedim ki ya size bayağı Karadeniz havası yaramış.
Ah ah.
Hayır dedi. Senin o hoşaflan dedi şekerini makarnan var ya dedi, beni bu hale sokuyor dedi.
Aa, kilo aldım.
Senden davacıyım dedi. Hani kilo yapmazdı bu?
<laughs>
Yes.
Ama yine sözümdeyim.
Koy, koy Serpil, bol koy.
Hoşaflan şekerli makarnayı yiyin.
Yiyin. Evet efendim, biraz da unumuz eksik geldi. Hemen şöyle unu ilave ediyorum üzerine. Elimden ayrılana dek bir dakika. Şöyle yoğuracağım. Şu fazla hamuru da çıkarayım. Biliyorsunuz eldiven takmamaya özen gösteriyoruz. Malum el lezzeti var. Ellerimizi sürekli yıkıyoruz. O yüzden el lezzeti girsin. Tırnaklarımız kısacık mis.
Tabii yani o zaten zade halinizde var. Onu ona göre.
Sizin bu şekerli makarnanız nasıl oluyor? Bir anlatın da yapalım.
Şekerli makarnalar ikiye ayrılır. Bir hazır makarnalar, bir kesme makarnalar.
İkiye ayırdık. Hazır ve kesme. Tamam.
Kesme makarna vardı. Biz şekerli makarna yiyeceğiz diye 5 yaşında oruç tutmaya başladık.
Hadi canım.
<laughs> Vallahi böyle ya.
O kadar güzel.
O zaman rahmetli nenem yapardı böyle.
Sen bugün bize niye bunu yapmadın?
Bir daha geldiğimde isterseniz yapayım şekerli makarna.
İstiyoruz. İstiyoruz.
Şuraya saçı koyun, hamuru da koyun, açayım ve şekerli makarna yapayım.
Yüksel Beyciğim. Ha, kendin açıyorsun.
Tabii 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 tabii.
Bir tarif et bakalım nasıl oluyormuş.
Tabii tabii. Hamuru yoğurduğun zaman aynı ekmek hamuru gibi açıyorsun yufkayı.
Tamam.
Ama oldukça ince.
Açıyorsun sonra.
Saçın üzerinde kızartıyorsun.
Of, saç dedin.
At 5 dakika böyle sıcak şeyin sıcak bir bezin altına koy.
Saç dedim, bitirdin beni. Aman ya Rabbim. Sonra
Ondan sonra al bu yana bıçağı güzel bilet. Onları böyle elinden tak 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 kes.
aman ya.
Şekerli makarnanın da hoşaba geldi sıra.
Adam yaşıyor şu an. Direkt yaşıyor. Evet. Kestik tak tak tak.
Tereyağını at. Kestin.
Heh.
Tereyağını at.
Attım tereyağına.
Tabanın içine pişir.
Yaşıyoruz şu an tarifi.
Toz şekerini dök. Suyunu ama özellikle çeşmeden. Suyun altına küküm kız. Yani kükümden olacak o.
Tamam. Doğru söylüyor.
Onu kaynattıktan sonra üzerine dök.
Döktük.
Kabağı kapat.
Mis.
6 dakika 22 saniye bekle.
6 dakika 22 saniye. Bu mudur ölçüsü?
Evet.
Ölçüye bak.
Tamam. Sonra.
Ondan sonra aç Bismillahirrahmanirrahim.
Sonra da yanına bir çay, yeme de yanında yat.
Bismillah, bitti.
Mis.
Hoşaf, işte o.
Hoşaf, hoşaf yapacağız.
Komposto zaten şeyden olur, kuru üzüm ve incirden olur. Ondan sonra İstanbul'a geldikten sonra yok erik, yok bilmem ayva. Bunlar modernleşti artık, şey yapmadıkları için, üşendikleri için, anladın mı?
Doğru.
Yoksa hoşafla kuru üzüm kullanacaksın. Hoşafın temeli budur. Hoşafın <laughs> hasiyetinden oynamaya gerek yok.
Çok iyisin ya. Yani niye oynuyorsunuz? Neyinize yetmiyor bu üzüm? Değil mi?
Ya, tabii.
Hoşafın hasiyetiyle oynama.
Tabii hassasiyetle ya.
Ama ya hamurum da çok güzel oldu. Böyle biraz ele yapışan.
Ya.
Bak ben hamur da yoğuruyorum, gördün mü?
Evet, evet.
Gördün mü? Bak. Sen bana yakıştıramadın ama bak.
Evet, ben şimdi hani derler ya elin hamurundan başkasının işine karışma diye bir laf var ya. Onun için ben senin işine karışmak istemiyorum. <laughs>
<laughs> Beni daha daha diyorsun, karışmam bir şeye.
Karışmam, ben mahcup oldum.
Estağfurullah efendim, estağfurullah. Görünen köy kılavuz istemez. Biz de anamızın yanında hamurlarla, böreklerle, çöreklerle büyümüşüz.
Çok güzel. Sen boşnak değil mi? Boşnak böreği.
Ben boşuna, evet.
Ne zaman boşnak böreği yapacaksın? Bana bak, meşhur oldu boşnak böreği de. Her tarafta boşnak börekçileri.
Oldu oldu. Aynen öyle.
Oho!
Ama hiçbiri de bizim gibi yapamıyor. İsmi Boşnak börekçisi.
Öyle mi?
Olmuyor. Tabii canım, gidiyoruz yiyoruz. Yok öyle.
Bizim orada bir tane var, söyleyeceğim o kadınlara. Sizin <laughs> diyeceğim isminiz varmış. Hakikisi değil misiniz siz? <laughs>
<laughs> Bir de diyecek ki Nermin Gül öyle dedi. <laughs> Kadınları salacağım başıma. Oldu mu şimdi yaptığın ha? Evet efendim, yumuşacık bir hamur. Gördüğünüz gibi tam istediğim kıvamda. Çok, gerçekten çok başarılı. O yüzden ununuzu her zaman bakın yavaş yavaş ilave ettim. Hiçbir zaman birden un vermiyoruz. Birden un verdiğiniz hiçbir hamur böyle yumuşak olmaz ve mayalanmaz. Serpil'cim bir kap alayım senden kuzucuğum. Evet efendim, bakın. Kendim yaptım diye demiyorum ama güzel yoğurdum.
Şimdi benim hamuruma da bakalım.
Bakalım Serpil çok mayalanmamış ama
Ama kabarmayacak öyle. Dinlendirdik sadece.
kabarmayacak.
İstirahat.
Bak bu böyle kabaracak. Bunda o hissim var. Görürsün. <laughs>
Kabaracak mı gerçekten?
Benimki kabarır. Çok iyi.
Kabarır, o dinlenecek daha fazla. Benimkisi az dinlendi.
Pek inanmayalım ama bakacağız.
Pek inanmıyorsun. <laughs> Baba bak.
Nermin ben şey yaptım. Tereyağımızı ve sıvı yağımızı erittim arasına sürmek için.
Evet.
Tavada hazır.
Nokul yapıyoruz efendim. Çok lezzetli, bol üzümlü, cevizli ve şekerli karışımıyla tereyağımız var iç harcında. Böyle incecik açtıktan sonra tereyağıyla taşlandıracağız. Ve en son aşamada üzerine ne yapacağız efendim? Yumurta sarısıyla renklendireceğiz. Bakın efendim, hamur açmak zordur. Maya tutturmak zordur. Biz sizler için zoru başarıyoruz. Kanal 7 ekranlarında her gün birbirinden farklı, lezzetli. Bakın efendim, çok güzel olmuş Serpil. Beğendim hamurunu. Beğendim, olmuş.
Kandıramadım onu ben ona diye diye yemek yiyeceksen.
Atla gel bu 7'ye. Yemek yiyeceksen doğru Kanal 7'ye. Hani bir şey yediğimiz yok. Sabahtan beri hamur çamur gidiyoruz burada.
Ben sana birazdan bir sofra kuracağım.
<laughs> Ha o çekilişi yap da bu kahve fincanlarını kimse almazsa ben alıp gideyim bunlar gideyim. <laughs>
<laughs> Bütün şifreleri not aldın mı?
Yo.
E daha nasıl alacağım?
Ben aç geldim buraya, yemek yemedim, aklım yemekte kaldı.
Ben sana arada söyleyeceğim aramızda.
Tamam. <laughs>
Şifreler sende. <laughs>
Bunu karıştırayım mı Nermin bu arada?
Şimdi hemen şöyle ben göstereyim. Sen bunları bir bezelesene tatlım. Şöyle ceviz gördüğünüz gibi üzerine suda bekletmiş olduğumuz sultani üzümümüz ve şekerimiz. Bakın efendim, aman ya Rabbim. Nasıl güzel bir lezzet. Baklavadan öte bir şey.
Yok böyle bir şey ya.
Baklavadan öte Adnan abicim yani.
Evet ya.
Bak bak aman ya Rabbim. Elhamdülillah.
Adnan.
Geldik Kanal 7'ye de bir pazartesi. Alalım fincanları da nedir bunun şifresi?
<laughs> Abicim birazdan göstereceğim ben sana reklam arasında. Şöyle bir harmanlıyorum. Güzelce. Aman ya Rabbim, bu iç harcı gerçekten. Baklava mı bu mu? Bu tabii yani.
Tabii ki.
Yani baklava neymiş?
Tabii.
Değil mi?
Baklava keser, bu kesmez.
Bak.
Baklava da şey değil ya, iki dilim yedin mi kesiyor seni.
Niye kesiyor? Ben de üçüncüyü.
Yani ama bu kek tarzı şeyinden ye, iki tabak ye.
Niye?
Abi ben ayranla yiyorum, kesmiyor.
Baklavayı.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zaten halinden de belli ne kadar kestiği seni.
Aa!
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Bayağı da kesmiş seni yani.
Abi ben sizi çok sevmiştim ama aşk olsun.
Belli değil mi abi? Ben de diyorum. Yani yediğini inkar etmiyor çocuk.
<laughs> Kardeşim benim. Ama nasıl?
<laughs>
Benim var ya biraz daha bak gel bir şey diyeyim sana bak.
Abi bırak ya. Gömdün beni.
Sana ben özel horon öğrettim bak. İnan ki. Sana şimdi iki tane daha horon öğreteceğim var ya.
Kilo verdiren bir horon.
Bir daha geldiğim zaman var ya 41,5 kilosun. İnan buna. Bak formülü vereceğim, yemek bitsin.
Yok abi biraz önce gömdün.
Sen yemeğini.
Gömdün beni.
<laughs> Ama ben de sana özeneceğim.
Ama bak ne diyor? İyilik yapıyor. Niye kötü yönüne bakın? Horon öğreteyim diyor.
Ben de sana özenip yoğurtla tatlı yiyeceğim. Seni gördükten sonra vazgeçtim.
Aa! Tövbe tövbe.
<laughs> Kardeşim benim.
Abi ne oldu? Sen ne kadar şeydin?
Ya ben inan ki şey yani
Ne oldu beni gömdü böyle ki?
<laughs> Ama
ya ben yoğurt keser tatlıyı diye düşündüm.
dedi ki Serpil Hanım'ı susturan tek konuk oldunuz. Sizi tebrik ediyorlar rejiden. Genelde susturamazdı kimse.
Çok iyidir ama takip ediyorum.
<laughs> Çok iyi.
Dünya iyisidir. Hayatta kalbi o kadar güzel ki. O kadar hayatta karıncayı incitmez. Bunun bir dedesi vardı rahmetli.
Canım bak.
Bak nasıl tavladı hemen.
Adam yedirmeden kimseyi geçirmezdi. Ha böyle yoldan adamı zorla çevirip yemek yedirirdi. Öyle bir adam idi.
Ya ya.
Evet. Allah rahmet eylesin dedem.
Evet, Allah rahmet etsin.
Serpil'cim.
Evet.
Unumuzu
Sen yoğur.
ben anca yoğurayım.
Sen yoğur. Millet yolda yemek yediriyor. Sen yoğur.
Bak ben yemiyorum. Yemiyorum ben ama bak. Yapıyorum yemiyorum. İnce kalmamın sebebi yememem.
Yersem alıyorum kilo. Yalan yok. Bizde yalan yok. Hani vardır ya Serpil, sevmediğimiz böyle hani yiyoruz yiyoruz kilo almıyoruz diyenler.
Ay en gıcık olduğum insan tipi.
Kilo çok. Kiloya karşı alerjim olmaya başladı.
Yiyip yiyip de kilo almayan. Bizim Şura işte. Yiyor kilo almıyor.
Kiloyu sevmiyorum hakikaten.
Kiloyu sevmiyoruz biz.
Ben de hiç sevmiyorum abi valla.
Vallahi sevmiyorum.
Bizim şu kız yiyor yiyor hiç hiç gram kilo almıyor.
Şu kız var ya, şu kız.
Şura.
Şu kız nasıl almıyor?
Vallahi bazı adam vardır yer yer kilo almaz ama bir adam da bir kilo almaya
Yüksel Bey de almıyor.
Bu yeter Serpil.
başladığı zaman var ya 50 tane rejim yapsa geri gelmiyor.
Getir azıcık elimizle çekelim. Yağını sürsen biraz çekiştir.
Yo iyi bence, çok çekmeyelim. Çok da kuru olmasın.
Azıcık yağını sür.
Yo yağ sürmeyelim. Şöyle bak.
Sürmeyeceğim.
Şöyle.
Allah vermesin yırtılır dur.
Yırtma. Boşnak böreğini yırtmamışız biz. Bu küçücük bezeyi yırtarsan.
Evet, boşnak böreğinin hakikisi bugün burada tarif ediliyor. Şimdi boşnak börekçileri özellikle dikkatine.
Tamam bırak. Şu görmüş olmuş.
Şu görmüş olduğunuz hamur
Ha, ha. Anlat.
tam 7,5 dakikada el emeğiyle beraber açılıyor. Bunu yediğin zaman içine ne koyacaksın bunun? Kuru üzüm, ceviz ve bülümüm şeker çeşitleri asla kilo yapmaz.
Al abicim bak. Anlat. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Evet yaşıyoruz burada.
Yani.
Asla kilo yapmaz.
Evet efendim.
İşte boşnak böreğinin hakikisi burada. Ama bir de biz kabaklı alıyoruz, şeyle alıyoruz genelde kabak, içinde peynir.
Evet.
O da değişik bir şey mi yoksa?
O da çok güzel olur ya. Bizimki pırasalı var, ıspanaklı var ve patatesli var bizde. Çok meşhur olan pırasalı ve ıspanaklıdır. Boşnak böreğinde.
Bizim orada da genelde hamsili falan yapılır börek.
Bal kabağıyla mı sizin söyleyin?
Of mis mis.
Kılcık, kılcığından var içine koyarlar.
Efendim tereyağı acımıyoruz. Yapımcımız sağ olsun acıma dedi. Biz de acımıyoruz.
Tereyağı olan yemeklerin hepsi lezzetli olur.
Gönlümüz zengin. Rabbim daha çok veriyor.
Amin.
Evet şimdi efendim.
Zengin deyince hoş, bunların öyle bir fazla maliyeti yok. Millet de bakaya ki acaba biz de alıp yapabilir miyiz diye. Bunların öyle bir maliyeti yok yani.
Ama
Doğru mu?
öyle tabii. Yapıverin evinizde. Mis. Bakın aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Bize Berna gönderiyor Tire'den özel.
Nereden?
Mis gibi İzmir'den geliyor bizim tereyağlarımız.
İzmir'den geliyor.
Köy usulü.
Aa üzümlerimiz de
Hepsi üzümümüz, cevizimiz.
Kermencik mi?
Şimdi bakın şöyle yaptık, açtık.
tire.
Bakın şöyle bir santim kalınlığında. Şimdi bakın şöyle. Of nasıl güzel bir şey oldu. Şöyle kenarları da getirelim. Kenarları boş.
Getireyim mi azıcık daha?
Ya ben çok dökülmesin dedim ama. Şöyle. Heh.
Atalım birazcık.
Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim nasıl güzeldir bu. Sen nasıl güzel bir şey oldun. Çok şükür elhamdülillah.
Biraz sonra yiyelim oy olsun size afiyet.
Şöyle kaç.
Bravo Nermin Hanım da her elinde marifet.
Adıma şarkı yazdı biri, çok mutluyum ama biraz çok duygusal oldu.
Bu adına yazılan kaçıncı şarkı?
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Hiç vallahi ilk abicim.
Şu ortaya birazcık da.
İlk şarkılar özeldir.
Mis.
Bu kadar yemeklere oy dayanmayı yüreğim.
Gel burada keselim istersen.
Hı.
Evet.
Ellerin dert görmesin de güzel yaptı pöreği.
Beğendin mi? <laughs> Aman yarabbim bakın. Kat kat bir lezzet. İçinde üzüm ve şekerle tereyağıyla özleşti. Gördünüz mü ekran başı? Ben çok oynatıyorum, kameraman ne yapsın? Hakkını helal et kardeşim. Çok oynatıyorum ekranı. Doğru söylüyorlar.
Zaten pişerse önce kameramanlara ver.
Ben bir de böyle birazcık hiperaktiflik var Adnan abicim. Ne yapacağız bilmiyorum ama elim çok tezdir. Hemen her şeyi yapıvereyim istiyorum.
Aa, en güzeli o.
O makbul mu?
Tabii tabii tabii.
Makbul mudur?
Marifet orada zaten.
Makbul mudur?
Tabii.
Tamam. Aldım Adnan abiden.
Çabuk.
Çabuk.
Çabuk olacaksın.
Severim abi iş.
Tabii.
Böyle uzayan işten yok.
O tembel adamı hiç sevmem.
Daralım.
Üşengeç adamı hiç sevmem.
Hiç sevmem.
Ağır adamdan nefret ederim.
Kız Serpil al bunları hemen ikinciye açalım. Bak sevmiyor. Adnan abim acıktı, sen farkında değilsin.
Farkındayım, farkındayım.
Ben değil, ekran başındakiler acıktı.
Vallahi benim bile böyle bak. Bir de şey vardır.
Dur dur, alıyorum hemen geliyorum.
Giresunlar yapar. Gereksiz börek derler. O da böyle üzümlü şekerli olur.
Aa,
Gereksiz diyorlar ama böreği.
Yani acele hemen.
Hı hı.
Gereksiz yani anında.
Ya içinde her şey var. Bol bereketli bir hamur. Diğerini hemen reklam arasında yapacağız efendim. Şimdi bir tepsimizi doldurduk ve ikinci tarifimize geçeceğiz.
Şuraya. Bir de yanmış ya güzel.
Allah'ım senin
Lütfen bana şey yap, paket kutuya koy.
aa yanmış dedi.
verdiğiniz nimetlere şükürler olsun efendim.
4 tane kutuya koy geçerken Boğaz Köprüsü'nde lazım bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.